Dünyada bazı gelenekler var ki, duyunca bu gerçek mi dememek elde değil. İşte karşınızda dünyanın en garip beş geleneği. Hazırsanız başlıyoruz. Tivlilik, Nijerya. Nijerya'da bazı kabilelerde insanlar timsahların kutsal olduğuna inanıyor. Bu yüzden sembolik olarak timsahlarla evlilik törenleri düzenleniyor. Evet, yanlış duymadınız. Gelin, damat ve bir timsah. Bebekleri binadan atmak Hindistan. Hindistan'ın Karnataka bölgesinde yedi yüz yıllık bir gelenek var. Yeni doğan bebekler on metre yükseklikten aşağıya atılıyor. Korkmayın, altta insanlar bekliyor ve bebekler örtülerle yakalanıyor. Bu ritüelin bebeklere şans getirdiğine inanılıyor. Peynir Yuvarlama Festivali, İngiltere. İngiltere'de her yıl düzenlenen bu gelenekte büyük bir tekerlek peynir yokuş aşağı yuvarlanıyor. Arkasından ise insanlar deli gibi koşuyor. Sakatlanan mı dersin, takla atan mı? Ama herkes çok eğleniyor. Acılı erkekliğe geçiş, Papua Yeni Gine. Bazı kabilelerde erkekliğe geçiş, acılı bir dövme ritüeliyle yapılıyor. Genç erkeklerin vücuduna bıçakla timsah derisi gibi desenler kazınıyor. Bu da onların artık bir adam olduğunu gösteriyor. Maymunlara ziyafet, Tayland. Tayland'da her yıl maymunlar için dev bir ziyafet hazırlanıyor. Binlerce maymun, meyveler ve tatlılarla dolu sofralara oturuyor. Çünkü oradaki halk maymunların kutsal olduğuna inanıyor. Bu geleneklerden hangisi sizi en çok şaşırttı? Yorumlara yazmayı unutmayın. Beğenmeyi ve abone olmayı da.